Hadi bakayım. Evet, şimdi Rüya ile Ozan bu tırmanma duvarında yarışacaklar. Bakalım önce kim buraya çıkıyor? Başladı. Sizce kim yenecek?
Ben.
Dikkatli. Evet.
Ben
Evet. Oh, <laughs> Ozan, Ozan çıktı. <laughs> Biraz sen geride kaldın Rüya.
Evet.
Evet, şimdi de kaydı. Evet. Dikkatli. Hop. Ay, burası çok güzel bir tünel, kaydırma tüneli. Şimdi tekrar, tekrar.